Instagram'da takipçi sayını beş saniye içerisinde nasıl arttırabileceğini göstereceğim sana. Kullanıcı adını yazarak sen de hemen hesabına takipçiler göndermeye başlayabileceksin. Sen başkalarını takip etmeden Instagram'da takipçini arttırabileceksin. Hemen şimdi Instagram takipçi hilesinin hediyesini kazanmak istiyorsan alt kısımda kullanıcı adını yazan kişilere bin takipçi hediyemiz olacak. Mutlaka siz de hemen kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu Instagram takipçi hilesi hem telefonda hem bilgisayarda hem de tablette çalışıyor. Hiçbir şekilde şifre istemiyor ve siz başkalarını takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Bu Instagram takipçi hilesi tamamen gerçek ve Türk hesaplardan oluşuyor. Kesinlikle ve kesinlikle fotoğrafsız ve bot hesaplar değil arkadaşlar. Kullanılmayan hesaplar değil. Size bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Sizler de hesabınıza anında Instagram takipçi hilesi gönderebileceksiniz. Şifresiz olarak yeni Instagram takipçi hilesi arıyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesinde dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da hesabınız kesinlikle ve kesinlikle herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara Instagram takipçi hilesi gönderilmiyor. Video bittikten sonra Instagram takipçi hilesi çalıştırırken kesinlikle hesabınızı herkese açık olarak ayarlamayı unutmayın. Gizli hesaplara hem Instagram takipçi satın alamazsınız hem de arkadaşlar gizli hesaplara Instagram takipçi hilesi yapamazsınız. Böyle bir kural var. Mutlaka hesabınızı herkese açık konuma getirin ve kullanıcı adınızı yazarken arkadaşlar kopyalayarak iletin veya profil linkinizi yazın. Çünkü hatalı kullanıcı adı yazıyorsunuz veya hesabınız gizli oluyor. Ondan sonra abi ben yapamadım, bende niye çalışmadı şeklinde yorumlar kısmında yazıyorsunuz. Bu da beni üzüyor. Mutlaka arkadaşlar bu noktalara dikkat edin. Şimdi açıklama kısmına veya ekrana arkadaşlar linki bırakacağım. Sizler de Instagram takipçi hilesine bu linke tıklayarak gidebilirsiniz ve anında Instagram takipçi hilesi yapabilirsiniz. Tamamen gerçek Instagram takipçi hilesiyle hesabınızı yükselişe geçirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.